Aç.
ABMO evinde geçtiğimiz hafta ilginç bir gelişme yaşanmış, Murat ve Banu şok bir kararla evlenmişlerdi.
Evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Sizleri karı koca ilan ediyorum.
Ay çok sağ olun.
Gerdeğe giren çiftin aralarının açık olduğu ertesi gün ortaya çıktı. ABMO evinde Banu güne her zamanki gibi tıraş olarak başlıyordu.
Neslihan teyze ya, bu doğum kontrol hapları var ya.
Efendim yavrum. Evet.
Çok bende tüylenme yapıyor.
Ah yazık, kullanma canım.
Konuşuruz.
Kullanmasam da yani.
E olsun ne olsun, bakarız büyütürüz, üzülme sen.
Ya baksana çenemin haline, her yer sakal.
Gördüm gördüm. İşte ilaçlar böyle yapar, kullanmayacaksın.
Artık her gün tıraş olacağım. Başka yapılacak bir şey yok. Hayır bir de sabah oluyorum, akşama gene uzuyor yani.
O kadar.
Ya niye herkesin arasında tıraş mıraş konuşuyorsun? Yap tıraşını ol yani, kime ne?
Banyoda olsana kızım.
Ne var bunda ya?
Allah Allah, kameralar var, herkes görüyor yani.
Murat'ım ne var bunda?
Yani ben eşimin çıkıp da her yerde tıraş olduğunu falan gösterme yani, gizlidir bu işler, ben sıkılıyorum.
Ama ben de keyfimden tıraş olmuyorum herhalde Murat'ım.
E burada olma, git içeride ol.
Senin için kullandığım bir tane haptan dolayı böyle oluyorum Murat'ım. Yani tıraş olmam mı benim problem?
Git içeride ol. Ya git içeride ol.
Sen olmuyor musun her gün?
Bak olmadım, ben olmuyorum, sen oluyorsun. Ne biçim kadınsın anlamıyorum. Tıraş oluyorsun ya herkesin önünde.
Ne var ya, tıraş çok doğal bir şey. Bak Murat,
Tıraşla başlayan tartışma bambaşka bir yöne kaydı.
sakın bana dün geceyi hatırlatma. Sakın bana dün geceyi hatırlatma.
Tamam burada konuşma lütfen. Lütfen artık yeter.
Çok kötü şeyler söylerim bak Murat. Gördük, evlendi, evlenene kadar evlenince yaparım, evlenince yaparım, gördük gecesinde.
Yatak odasını konuşma, aramızda kalsın.
Tam bir rezalet. Kadınlığımdan utandım. Çok kötü bu arada.
Hakikaten katil olacağım.
Oğlun çok başarısız.
Katil olacağım.
Oğlum çok başarısız. Tam o anda eve eskinin cansız, şimdinin hiperaktif mankeni Vahe
Ay kızlar çok sıkıcı değil mi bu ev?
Lay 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 lay.
gelmişti.
Lay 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 lay.
Ay inanamıyorum.
Ben geldim.
Ay inanamıyorum.
Lay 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 lay.
Eve Vahe geldi.
Banu!
Ay canım, ne haber? Ay ben sizi çok seviyorum.
Oy ne kadar güzelmişsin sen.
Ben sizi çok seviyorum.
Murat, Murat ne kadar güzel bir kız böyle.
Görüyor musun Murat geldi. Ay inanamıyorum.
Ay bir yanak alayım ne olur ne olur ne olur.
Ay inanamıyorum.
Oy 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 oy.
Ay.
Vahe'den Banu'ya yakın ilgi.
Dizayn yapacağız. Burayı düzelteceğiz arkadaşlar.
Ay çok tatlı.
Perdelerden başlayalım. Aksesuarlardan başlayalım.
Abi başla, al bak aksesuardan başla, al başla aksesuardan ya.
Ama çok tatlı değil mi?
Saçma sapan işler ya.
Banu niye kızdın?
Muratçım, misafirimize karşı birazcık daha saygılı olur musun?
Ortam gerildi. Murat diğer odada Semih'le dertleşiyordu.
Abi nasıl sakin olayım, nasıl sakin olayım?
Misafir geldi lan, ne olacak?
Görmüyor musun olanları ya? Şimdi Vahiy yazmaya başladı.
Tamam, hep yaptığı şey onu.
Önceden de Şahan'a yazdı. Abi ben güvenemiyorum. Bu kadına güvenemiyorum, anlıyor musun? Güvenemiyorum.
Abi ben mi dedim evlen diye? Evleniyorsan güveneceksin tabii yani.
Bir kere şu üstümü çıkarayım.
İyi dur şunu şöyle cebine koy.
Salonda Banu'nun Vahe ile yakınlaşması gözlerden kaçmadı.
Hemen alırım, hemen. Ay ne kadar... Aa, bakar mısın Neslihan teyze?
Banu.
Gayet tabii, çok şık çocuk.
Tam bir erkek, tam bir erkek.
Ama sen de böyle.
Bak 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 bak.
Ya Banu, Banu dikkatli ol Banu. Sen çok kızıyorsun. Yapma yapma, Murat kızıyor.
Şimdi bak Banucuğum.
Kıskanıyor oğlum.
Neslihan teyze yani.
Üzüyorsun çocuğumu, yapma.
Testosteron adam yani, ne yapalım?
Adam testosteron.
Abi başıma ne geldi bilmiyorsun. O yüzden boş konuşuyorsun abi ya.
Abi ne geldi? Her şey gözümün önünde, görüyorum işte her şeyi.
Abi gerdekte ne oldu biliyor musun?
Ne oldu? Ne oldu lan?
Abi önceden ilişkisi olmuş herhalde. Kız değil ya.
Şok!
Ablacığım.
Yarışmacılar Anne Ben Manyak Oldum evinin salonunu Vahe ile birlikte yeniden dekore ettiler. İçeride ise Murat planını kurmuştu.
Ben bunu kaldıramam abi ya. Anneme ben nasıl söyleyeceğim? Rezil oluyorum ya.
Abi söyleme annene canım. Niye söylüyorsun yani? Boşarsın olur biter ya, ne olacak? Çık bu evden, boşa ondan sonra. Al ödülleri.
Abi ben şimdi gideceğim Vahi'nin yanında. Herkesin ortasında. Editoryal ekip de bana öyle bir teşekkür edecek ki reytingleri patlatacağız. Her şeyi açıklayacağım.
Yapma abi bak, yapma ki.
Abi dayanamıyorum ya.
Annenin yanında mısın?
Abi dayanamıyorum ya.
Oğlum yapma.
Dayanamıyorum abi, dayanamıyorum.
Murat.
Her şeyi açıklayacağım.
Hiç gerek yok.
Murat!
Oğlum bırak Allah aşkına.
Bak ev iğrenç olmuş.
Bırak. Bırak, bırak.
Ne?
İğrenç olmuş bu ev.
Vahi Bey yaptı lütfen.
Karımın yanından kalkar mısın? Karımın yanından kalkar mısın?
Doğru söylüyor, çok doğru.
Karımın yanından kalkar mısın?
Aferin.
Böyle rezillik görmedim ben ya.
Aferin oğlum. Otur oraya. Kana sahip çık.
Bakın şimdi burada açıklamak zorundayım.
Ay sen sus
Bir,
Murat.
bari oğlum, söyleme bari.
bir, bir.
Kardeşim yapma böyle şeyler.
Murat yapma.
Benim kız zannettiğim, helalim diye evlendiğim, artık bir şey de söylemek istemiyorum.
Bir dakika ya, söyleyeceksin söyleyeceksin. Ne söyleyeceğim? Ne söyleyeceksin?
Aa!
Kadın, kadın, kız değil, kız değilmiş.
Banu kız değilmiş.
Semih yani ben gel.
Kimlerle fingir dedin, ne yaptın, nasıl karanlık bir geçmişin var senin, rezil kadın.
Murat gel. Abicim Murat.
Rezil kadın, rezil kadın.
Kalk abicim oradan.
Yapma oğlum, yapma, uyuma.
Kalk. Kalk buraya gel.
Murat!
Kalk şuraya.
Yapma. Bağınıyor da yazık, üzme.
Bir de ağlıyor ya. Hala sarılıyor ya. Murat, Murat, çek elini, elini çek lan.
Murat! Kalk oradan, kalk. Sen kalk oradan.
Vahiy.
Allah Allah ya.
Otur oraya.
Kusura bakma.
Otur.
Hamileyim! Hamileyim!
Ne?
Ne? Ne?
Hamileyim, hamileyim.
7 aylık.
Banu bombayı patlatmıştı.
Oldu 7 aylık.
Evet, 7 aylık hamileyim.
Ne zaman yaptın oğlum?
Baba olacağım, baba olacağım.
Aa, ay çok güzel oğlum. Ay, ah, Allah tamamını
Of! Ay!
Gördün mü abi?
Geliyor!
Hayatım, hayatım.
Of geliyor! Of! Sen geliyor, sen geliyor!
Siz yardım etsenize.
Of!
Al, al,
Of! Doğuracağım!
Otur,
al bebeğimiz.
Ay doğuracağım!
otur, otur.
Otur, otur.
Ay dur!
Sakin ol, sakin ol.
Ay yok tamam, şimdi doğurmam.
Sakin otur.
Daha yarışma 2 ay daha doğurmayacağım, tamam.
Tamam, doğru. Evet, otur şuraya dinlen.
Ay hamileyim!
Sevgilim otur, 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 otur.
Tamam, otur dinlen.
Oh!
Arkana yastık al.
Oh!
Arkasına yastık koy. Koy şu arkasına.
Banu'nun hamileyim açıklamasıyla ABMO evinde adeta bir sevgi yumağı oluştu.
7 aydır annelik heyecanı, çok mutluyum.
2 ay kaldı.
Evet ve senden biliyor musun 7 aylık?
Of, süper ya, süper.
Çocuğunuza kim bakacak?
Yani 7 aylık olmasına rağmen senden.
7 aylık ve senden.
Banu çocuğuna kim bakacak diyorum.
Ne bileyim veririz bir yetiştirme
Banu.
Ne demek anne ben...
yurduna.
Ben bakarım kızım.
Benim de kızlarım var. Çocuklarım var.
Kaç tane?
3 tane.
Ay Allah bağışlasın, görüyor musun? Vahiy gibi baba oluyorsun.
İkisini bir yurduna veririz diyor. Bak.
Bir de adama sapık damgası vurdun karıma yazıyor diye.
Süper.
Utan be.
Çok özür dilerim gerçekten. Çok çok özür dilerim ya.
300. Editoryal arkadaş ultrasondan taradı.
Şunu bari şöyle yat.
Hakikaten hamilesin.
Şu.
Üç tane var.
Allah Allah.
300 nasıl?
Üç tane nasıl da besledi bugüne kadar kızım.
Ya sevineyim mi üzüleyim mi? 3 tane nasıl bakacağım?
Vallahi ne güzel.
Herhalde ödülü ona göre verirler. Ödülü herhalde.
Bakalım önümüzdeki günlerde evde ne sürprizler yaşanacak. Hep birlikte göreceğiz.
Erkek adamın da üçüzü olurmuş zaten.
Ama maşallah.
Allah üçünü de oğlan istiyorum. Üçü de oğlan.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.